Benim şiirim Kadınlar Günü. Ömrü yarı geçmiş, eli nasırlı. Size kutlu olsun Kadınlar Günü. Mutfakta aşçıdır, o da hasırlı. Size kutlu olsun Kadınlar Günü. Ömrünü harcamış yuvası için, çocuklar doğurmuş kocası için, yiğit harman etmiş vatanı için, size kutlu olsun Kadınlar Günü. Çamaşır yıkamış, yemekler yapmış, emek vermiş yuvasına can katmış. Kınalı kuzusunu asker yollamış, size kutlu olsun Kadınlar Günü. Kimi bacımızdır, kimi anamız, eli değse iyi olur yaramız. Kimi yarenimiz, kimi canımız, size kutlu olsun Kadınlar Günü. Allah'ım sizlere vermesin acı. Kimi anamızdır, kimisi bacı. Kimi nişanlımız, gönül ilacı, size kutlu olsun Kadınlar Günü. Teşekkür ederim.